Şimdi Afyon'a ilk geldiğimizde büyük bir festival kapsamında geldik ve müthiş enerjiyle karşılaştık. Aynı enerjiyi bu güzel mekanda da yakaladık sevgili Artı 45 ailesiyle birlikte. Bu enerjinin devamı her zaman bize güzel bir kapı ve güzel bir aile olarak geri döndü. İlgimizin, alakamızın nedeni budur. Yani biz biraz sinerjik hareket eden bir grup olduğumuz için yani herhangi bir maddi bir şey söyleyemeyeceğim ama manevi olarak bizi çok etkileyen bir yer oldu.
Şöyle zaten biz kendi içimizde, kendi aramızda arkadaş olan, birbiri için eğlenen bir ekibiz. Sahneye çıktığımızda kendi güldüğümüz şeyleri yansıtıyoruz. Yani ekstradan hadi komik olalım diye bir çabamız yok. Yani planladığımız bir şey de yok. Normal hayatta nasılsak sahnede de öyle oluyoruz.
İlk önce bizim eğlenmemiz lazım.
Yani kendimiz eğleniyoruz, sonra çıkıp seyirciye sunuyoruz. Gülüyorlarsa ne ala.
Spontan olması da böyle güzel, tabii doğaçlama,
Doğaçlama mı gelişiyor?
Birçoğu.
spontan olması da bize böyle güzel bir alan bırakıyor, enerjik bir alan bırakıyor.
Yani daha önceden belirlenen cümleler değil sanırım.
Yani illa biraz çalışıyoruz canım. Şimdi her yerde her şeyi söyleyemezsin malum. Seyircinin nabzına göre bakıyorsun. Söyleyeceğin söz belli oluyor. Zaten bağırıyor seyirci. Yani anlaşılıyor.
Birbirimize olan bağımız, arkadaşlığımızın ve müzikal yetilerimizin getirdiği bir sonuç bu. Çünkü müzik haricinde o kadar dolu bir birikime sahibiz ki yani çok yakın arkadaşız. Bir kere sadece müzik sayesinde buluşmuş ve müzikle bir araya gelen bir ekip değiliz. Öncelikle bir aileyiz diyoruz.
Solumakla alakalı bir şey o. Yani karşıdan aldığınız enerji solumakla alakalı bir şey. Yani direkt kalkıp da biz tiyatral bir şey yapıyoruz diye durup dururken tiyatral bir şey yapamazsınız. Karşıdan aldığınız enerjiyi karşıya vermek zorundasınız. Biz ilk önce kendi enerjimiz var. Onu veriyoruz, oradan alıyoruz ve onu tekrar karşıya veriyoruz. Bir alışveriş var karşıda. Yani bunu her zaman her programımızda tiyatral bir şey var diye bir şey yok. Yani bir programımızda önceki seyrettiğinde ya böyle bir şey seyretmiştik ama bu programda böyle bir şey yok. Çünkü karşıdan böyle bir şey alamamış olabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu standart bir şey değil. Her programda standart bunu yapıyoruz diye bir şey yok. Biz ne alıyorsak onu veriyoruz. Bu kadar basit.
Böyle dümensiz bir gemi gibi ama asla batmayan bir gemi yani.
Aynen. Aynen öyle.
Bak çıkmadan nabzını ölçüyoruz, anladın mı? Yani zaten şehir kendini belli eder, tamam mı?
Dedim yani.
Şehir kendini belli eder. Bir de çıkıyorsun. Şimdi ilk üç şarkıda seyircinin reaksiyonuna bakarsın. Bu birazcık da yılların verdiği tecrübe diyelim. Hepimiz de kendi başına kariyer olan ayrı müzisyenleriz. Bir de beraberken de bir ayrı tecrübemiz var. Burada bunu yapalım, burada bunu yapalım. Çıkmadan önce kısmi olarak planlıyoruz. Çıktığımızda daha çok yön buluyor ki Serhat'ın dediğine katılıyorum. Verdiğin şeyi alıyorsan o minvalde devam ediyorsun. Alamıyorsan o zaman müzikal bir program oluyor.
Ses ve ışık sistemi de çok fark ediyor. Yani iyi ses, iyi ışık, iyi sahne olursa bizim için program akıyor.
Tabii yani iyi seste iyi güzel program oluyor. Evet.
Ama onlardan biri eksik olursa tabii bizde de Zarar veriyoruz.
Afyon, hani bazı şeyler, şehirler var. Bizim her zaman yol kenarından geçip gittiğimiz bir şehirdi. Sürpriz oldu, yani sürpriz oldu demeyeyim aslında ama bazı kentler öyle oluyor. Yani enerjisi sürpriz oluyor. Buradaki katılım verdiğimiz enerjiye dönüt olarak aynı şekilde bir ayna etkisi bizi hem mutlu etti hem de açıkçası şaşırttı yani. Çünkü bu zamana kadar Afyon'da böyle güzel kaliteli bir mekanın da olmaması belki de bunun şeyidir, etkisidir, üzücüdür ama biz o enerjiyi böyle güzel bir mekanda ve bizim sahnemizde bulduk. Bundan sonra da devam edecek bir kitle var. Yani aç dediğim şu, biz natürel bir grubuz.
Aynen.
Analog müzik yapıyoruz, akustik müzik yapıyoruz. Türkiye'de bu analog, bu akustik kafaya aç o kadar çok yer var ki aslında. Çünkü her şeyimiz dijitalleşti. Ne bileyim hani iki dansçıyla burada bir DJ ile gidip de gelebilirdik ama hani görselimiz bizim sahnemiz, kuvvetimiz bu. Karşılık aldık Afyon'dan. Ben görüyorum birçok şarkımız söyleniyor.
Evet.
Onu da gördüm yani.
Sağ olsunlar, Afyonlular bizi benimsemişler.
Demek ki takipçiler yani aynı zamanda. O bizi mutlu etti.
Çok önemli bir noktaya geleceğim. Bundan sonra gelecek olan sanatçı arkadaşlarımızla bazı tabular var. Ya yıllardan beri bazı illerimiz için. Bu sanki <clears throat> burası ya da şurası diye, yani il olarak isim vermek istemiyorum. Sanki orada bir kitle yokmuş gibi, orada yaşayan bir insan yokmuş gibi düşünülme bir şeysi. Hayır, tam tersi. Ciddi anlamda bu grup 11 seneden beri Tay'dan, Anadolu'da, Türkiye'de, Avrupa'da birçok yeri gezdi. Ciddi anlamda beklemediği reaksiyonları farklı illerde, farklı mecralarda aldı.
Rastlantısal arkadaşlığımızın getirdiği bir sahne bütünlüğü. İşte hepimiz ayrı ayrı yerlerde sahne yapıyorduk.
Aynen, bence de.
Hani olur ya böyle sürekli birilerinin sahnesi birleşir.
CNN Türk.
Enerji.
Ben de bir şey keşfettim ben.
Önce bizim sahnemiz birleşti. Sonra Barış geldi, bizim sahnemiz birleşti.
Ya
Herkes birbirine çalıyordu zaten aslında.
Sonra Serhat geldi.
grubun yaşının iki katı kadar dostluğumuz var zaten. Yani Serhat'la liseyi beraber okuduk. Aynı sırada oturduk yani.
Yani şu olmadı.
90'larda.
Hadi gelin biz bir meşhur olalım, bir şey yapalım diye çıkmadık yola. Zaten tesadüfen hani şey böyle yol bizi o tarafa götürdü. Hatta o kadar sürprizlerle bir yoldu ki biz çok fazla birdenbire no name'ken de albüm yapmamışken turnelere başlayınca beyler albüm yapalım ya. Çok güzel şarkılarımız yayınlanıyor. Hatta yakın tarihte bu gece ya da sonraki gece olabilir. Bir şarkımız daha yayınlanıyor.
Aslında yayınlandı da.
Yayınlandı aslında birkaç bir Spotify'da yok, evet.
Bir tek Spotify'da yok şu an. Niye girmedi bilmiyorum ama bugün yarın çıkar oraya.
Baba Güldür isminde
İskender Paydaş'ın aranjörlüğünde 4 tane parçamız hazır şu anda. İki tanesini, bir tanesini çıktı, Kafam Güzeli çıktı.
sırayla yayınlıyoruz.
Bu gece ya da yarın gece Baba Güldür var. Ondan sonra Bey diyeceksiniz ve Yol Yakınken adlı 4 parçamız var.
Yol yakınken.
Single'ları tek tek her ay olmak üzere öyle rutin halinde çıkarmayı düşünüyoruz. Ondan sonra devamı geliyor zaten. Kayıtlarımıza devam ediyoruz.
AfyonŞehir Gazetesi'ne teşekkür ediyoruz.
AfyonŞehir Gazetesi'ne teşekkürler. Anadolu Rock Forever niye? Samimi müzik olduğu için, bu toprağın müziği olduğu için onu kullanıyoruz. Seviyoruz çalmayı.
Evet, işte bu.
İnsanlar da bizi sevdiği için teşekkür ediyoruz. Afyon halkına çok teşekkürler. Afyon Şehir Gazetesi.
Ne teşekkürler.
Ne teşekkür ediyoruz.
Ve 645 ailesine de teşekkürler.
645 ailesine teşekkürler. Çok sağ olun.
Harika, çok güzel.